Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun Hanem kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Savaşçılar Kapışıyor ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar sizlerle birlikte. on like aldı. Ben on like istemiştim. Hatta on like'tan da fazla bir like aldı arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Eğer bu videoda on like gelirse arkadaşlar üçüncü bölümü hemen gelecek. Biliyorsunuz bu yeni konseptimiz. Artık yavaş yavaş tabi eskimeye başlayacak. Uuu, onuncu bölümüne kadar gelmeyi düşünüyoruz bu bölümde. Bu arada kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanalıma abone olup videoma like atarsanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu arada bayağı yeni kostüm geldi. Sandy'nin yeni kostümü de geldi arkadaşlar. Şuradan hemen yeni şeyleri alıyorum. Yeni etkinliklerin jetonlarını alıyorum. Sonra arkadaşlar kostüme bakmaya gidiyoruz dükkandan. Evet, bu arada destansı rozet gelmiş arkadaşlar. otuz kaç? otuz dokuz elmas. Benim yirmi altı elmasım varmış. Olsun tabi, sıkıntı yok. Yeni kostüm abi burada mı? Evet. Fener Sandy arkadaşlar. Fener Sandy yakın bir zamanda incelemesini yaparız diye düşünüyorum. Albay Raf'ın da dört gün on dört saati kalmış. Albay Raf'ın yeni kostümü. E, Mareşal ne yazıyor lan orada? Okuyamadım. Mareşal Ruffs. Mareşal Ruffs, evet. Evet arkadaşlar, bunlar var gördüğünüz gibi. Şimdi hangi savaşçıları kapıştıracağız? Siz biliyorsunuz, ben daha yeni seçeceğim. Başlıktan dolayı siz biliyorsunuz. Arkadaşlar Leon. Birinci karakterim Leon. Direkt seçeyim abi hızlıca. İkinci karakterimi de seçiyorum. Abi ne yapsam ya, ikinci karakterimde biraz takılı kaldım. Abi ikinciyi de Sandy yapıyorum. Sandy'nin kostümünü özel. Sandy versus Leon Savaşçılar Kapışıyor. İkinci bölümü başlıyor arkadaşlar. Lütfen like atmayı unutmayın. Öncelikle Leon ile giriyoruz. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Başlıyoruz. Siz de like atmayı lütfen unutmayın. Bir like, bir like arkadaşlar. Evet, artık başlayabiliriz. Arkadaşlar Savaşçılar Kapışıyor, kısaca anlatayım. Buradakilerin hepsini öldürdükten sonra şöyle geliyoruz ve burada şuradaki kişiyi seksen, şuradaki boss'u yani arkadaşlar seksen binin altına indiriyoruz. Sonra geliyoruz, bunu öldürüyoruz. Buradan şöyle bunların hepsini kesiyoruz arkadaşlar. Burayı saymayalım. E, bu arada arkadaşlar kazanan artık ben belirliyorum. Çünkü yorumlarda kimse seçmiyor. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. En hızlı kimse arkadaşlar o kazanır. E, interneti düzeltip hemen geliyorum. Arkadaşlar interneti düzeltip hemen geldim derken buraya attı. Tekrardan giriyorum şöyle. Evet arkadaşlar, Leon ile başlıyoruz. Direkt başlayacağım abi. Anlattım zaten. Şimdi direkt başlıyorum. Uu, hadi bakalım hangisi en hızlıysa. Şöyle kestim. Hemen seni kesiyorum. Kestim abi. Klonu zaten bunun bir işe yaramıyor. O yüzden basmaya gerek yok. Şöyle yine bir basalım, haksızlık olmasın. Ne işe yarayacak bilmiyorum tabi. Evet, etrafında dönüyor gördüğünüz gibi. Şimdi hemen bunu da kestik. Bunu da canını seksen bin altına indirmem lazım. Abi seksen bin altına hemen indiriyorum şöyle.
İndiriyorum. Süper gücü de bir işe yaramıyor arkadaşlar. Görünmezlik sadece. Hadi abi. Çok az kaldı. altı bin kaldı. Son altı bin. Son dört bin. Son bin. Son bin kaldı. Öldü. Tamam. seksen bin altına inmedi. iki yüz abi, iki yüz. İndi indi, tamam. Şimdi bunu kesmem lazım. Evet, bunu da kestim. Ölmemem lazım ya. Ölürsek olmaz. Şimdi arkadaşlar son etap burası kaldı sadece. Burası bayağı uzun sürecek ya. Burası gerçekten bayağı uzun sürecek. Burası bayağı uzun sürüyor ya. Niye böyle oluyor? Leon mu kazanacak, Sandy mi kazanacak? Bakalım göreceğiz. Hangisi hızlıysa o kazanacak. Bunu da ben belirleyeceğim. Yorumlara tabii fikirlerinizi yazabilirsiniz. Bence bu kazandı diye. Ya da bence bunun kazanması lazımdı diye. Ama daha etabımız bitmedi. Hemen bunu yap yapıyorum arkadaşlar hızlıca. Şöyle. Buraya daldık. Evet. Son beş kaldı. Son beş kaldı. Abi şu şekilde vurayım da üçü gitsin. İkisi gitti. Ve biri de gitti. Ve Leon ile arkadaşlar yaptık. Gördüğünüz gibi Leon bitti. Arkadaşlar bence Leon hızlıydı abi. Bunda saniye tutmuyoruz. Saniye de tutmaya da geçebilirim. Ama abi bence Leon hızlı bir şekilde bitirdi. Boss'ta biraz takıldık. Biraz da e, şeyde takıldık abi. Son. Şuradaki en sonda takıldık. Biraz da orada bir yavaşladı. Ama Leon bence iyiydi. Şimdi arkadaşlar evet Sandy'ye geçelim. Bence Sandy'ye geçelim. Şöyle çıkışımızı yaptık hemen. Buradan Sandy'yi alacağız. Sandy'yi almadan önce bir daha şöyle bir bakıyorum abi dükkana. Dynamike'ın şunu alsam mı diye düşünüyorum. Etkinleştirdiğinde sonraki temel saldırı bir buçuk saniye sersemletme eskisine sahip olur. Tamam. İyi mi abi, alsam mı diye düşünüyorum. Alabilirim. Evet alabilirim. Emin değilim ama alabilirim. Sandy nerede? Sandy. Evet Sandy'yi de abi şöyle direkt Sandy ile de başlayalım. Abi lütfen like atın. on like gelirse dediğim gibi iki, iki, üçüncü bölümü hemen gelecek. Bu ikinci bölümü. Abi Sandy ile de hızlıca başladım. Evet başladım. Evet abi iyi. Sandy ile de iyi gidiyoruz. Evet hızlı başladık. Hızlı başladık. Şöyle vurdum bir kere daha, mükemmel. Şimdi dol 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 abi dol. Şöyle vuralım. Evet. Aa taktiği böyle yapacakmışık baştan aslında. Bakın ikisini birlikte öldürdüm. Güzel oldu. Güzel oldu. Bunun da abi süper gücü bir işe yaramıyor. Çok güzel iki tane karakter seçtim. Evet bunu seksen bine indireceğiz şimdi. Abi bu biraz zor işte. Bu boss'ta takılır. Sandy boss'ta takılacak, hem de bayağı takılacak. Leon biraz takıldı. Hızlı bitirdi yine. Ama Sandy bakın arkadaşlar bayağı bir takıldı abi. Bayağı takıldı yani Sandy burada. Vur abi vur. Vur abi direkt vur vur. seksen yedi bin. Son yedi bin kaldı arkadaşlar. Son altı bin. Son beş bin. Arkadaşlar bu bin vuruyor gerçekten biraz. Yani bunda Leon kazanabilir. İki efsanevi kapıştırıyorum arkadaşlar bu arada. Yani iki efsanevi kapıştırmama rağmen Leon büyük ihtimalle burada daha iyi çıkacak. Abi şunlar bir dolsun öyle girelim içeri. Ölmek istemiyorum.
Evet. Bir kere daha vurduk mu öldü. Çok güzel. Şimdi buradakiler de iyi geçecek arkadaşlar. Burada takılmaz diye düşünüyorum. Çünkü çoklu çoklu vuruyor. Bakın burada hiç takılmadı abi gerçekten. O abi mükemmel geçiyor burayı. Helal olsun, gerçekten mükemmel geçiyor arkadaşlar burayı. Görüyorsunuz zaten siz de. Abi burayı çok kısa süre içerisinde bitirdik. En fazla altı, beş, beş, altı saniye durmuştur arkadaşlar. beş ya da altı saniye durmuştur. Gerçekten iyi bitirdik burayı. Ve bitti arkadaşlar, bu kadardı. Sandy ile abi. Şimdi Sandy biraz boss'ta takıldı. Leon ise sonda biraz takıldı. Arkadaşlar lütfen siz de yorumlarda belirtin hangisi kazandı. Abi Sandy biraz daha hızlıydı bence ama Leon da hızlı olabilir. Arkadaşlar vazgeçtim, ben belirlemeyeceğim. Siz belirleyin abi, ben çok kararsızım çünkü. Leon mu Sandy mi? Lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Yorum atmayı unutmayın. Lütfen yorumlara yazın hangisi kazandığını söyleyin bana. Lütfen arkadaşlar bir, bir el atın abi. Bir yoruma yazın hangisi kazandığını. Biz de ona göre belirleyelim. Yoksa belirleyemezsek arkadaşlar ben yine belirlemiş olacağım. Üçüncü bölümde açıklayacağım. Bu arada birinci bölümün kazananı Savaşçılar Kapışıyor. C T U versus Edgar'da arkadaşlar galiba. Evet evet C T U versus Edgar'da arkadaşlar. Ve orada kazananı yorumlarda hiç sadece bir C T U gelmiş. O yüzden arkadaşlar onu ben belirlemek istedim. Sadece bir kişi yorum attığı için. Onun arkadaşlar birinci bölümün kazananı yani Edgar oldu. Onu da izlemediyseniz yukarı kartlara bırakıyorum. Oradan birinci bölümü izleyebilirsiniz. Bu videoyu tabii arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar izleyin. Sonra oraya gidin. Abi gerçekten güzel geçti. Bu arada kupamız ilerliyor. Kulübüme gelmek isterseniz gelebilirsiniz arkadaşlar. yedi kişi boşluk var. doksan üç kişiyiz. Oyun B S gördüğünüz gibi ekranda zaten. Gelebilirsiniz abi. yedi kişilik yer var. Evet arkadaşlar, videomu beğenseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanalıma abone olursanız gerçekten çok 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 sevinirim arkadaşlar. Bir abone bir like olursanız sevinirim. Sol tarafta bir tane video var arkadaşlar. Tam buraya da tam buraya da kanalımı bırakıyorum. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum.